Arkadaşlar merhaba. Tabii ki Work and Travel programı birçok arkadaşımız mutlaka biliyorlar ya da bildiklerini düşünüyorlar. Biz buradaki anlatımımızla birazcık daha konuyu daha özet, daha anlaşılır halde anlatmaya çalışacağız. Bir kere öncelikle Work and Travel programının aslında ne olduğunu anlamak önemli. Bu bir kültürel değişim programı. Amerikan Devlet Bakanlığı tarafından sunulan bir program ve uygulanan bir program. Sadece Türkiye'ye de değil, birçok Avrupa ülkesi, farklı ülkelere, uzak doğu ülkelerinde de uygulanan bir program. En önemli özelliklerinden bir tanesi de sadece üniversite öğrencilerinin katılabiliyor olması. Tabii ki buna açık öğretim maalesef dahil değil. Örgün eğitim alan öğrencilerin katılabileceği bir program. Work and Travel programına katılabilmek için arkadaşlarımız mutlaka üç dört aylık bir zaman ayırabilmeleri gerekiyor. O yüzden de tabii ki üniversitelerin kapalı olduğu bir dönemde bu programa katılabilmek mümkün. Sadece Türk uyruklu arkadaşlarımız değil, Türk vatandaşı olan arkadaşlarımız değil, Türkiye'de eğitim gören yabancı uyruklu arkadaşlarımız da bu programa katılabilirler. Şirketimiz bundan önce birçok farklı ülkeden öğrencinin bu programa katılmasına imkan sağladı. Ancak burada tabii ki vize verilirken o aşamada değerlendirme kriterleri var. Bu kriterlere uygun olarak arkadaşlarımızın kayıt olması gerekiyor ve ancak bu şekilde programa katılabilir yabancı uyruklu arkadaşlarımız. Bu programın en önemli özelliklerinden bir tanesi tabii ki Amerika'da para kazanmaya imkan veriyor olması. Türkiye şartlarına göre ciddi anlamda para kazanabileceğiniz bir program. Tabii ki asıl amacı para kazanmak değil. Work and Travel programındaki en önemli özelliklerden bir tanesi de İngilizce anlamında pratik yapmaya imkan sağlıyor olması. Tabii ki Work and Travel programına katılmadan önce de İngilizce biliyor olmanız aranan şartlardan bir tanesi. Work and Travel programı süresince aslında vasıf gerektirmeyen işlerde çalışılır. Bunlar yaza özgü işler olabilir, turizm sezonuna özgü işler olabilir. Mesela otellerde çalışabilirsiniz, eğlence parklarında çalışabilirsiniz, can kurtaranlık yapabilirsiniz ya da yazlık eleman ihtiyacı olan işlerde çalışabilirsiniz. Vasıf gerektirmeyen işler adı üstünde herhangi bir iş tecrübesine ihtiyaç duyulmayan işlerdir. Bir diğer güzel tarafı da tabii ki program çerçevesinde kazancınızla birlikte hem kendi giderlerinizi karşılayabiliyorsunuz, hem de aynı zamanda Amerika'yı gezebilecek kadar bir birikim yapabilirsiniz ve bununla da farklı yerleri, farklı kültürleri görmenize imkan sağlayabilirsiniz. Üniversite öğrencilerinin kafasındaki bir diğer konu da üniversite hayatları boyunca biraz da iş tecrübesi edinebilmektir. Tabii ki Work and Travel programı haricinde de programlar var, Erasmus vesaire, staj programları olabilir.
Work and Travel'da bu kapsamda düşünebilirsiniz. İşlerde çalıştığınız için belli bir tecrübe edinirsiniz ve bunu hayatınız boyunca oradaki deneyiminizi kullanmanız mümkün. Çalışmak sadece para kazanmak değildir. Aynı zamanda iş hayatına, iş ahlakına uygun olarak hareket etmeyi de öğretir. O yüzden edindiğiniz tecrübeler sizin iş hayatında özgüveninizi de arttıracaktır. Özellikle belki iş hayatınızda yapabileceğiniz İngilizce mülakatlarda size çok faydası olabileceğini düşündüğümüz bir program. Birçok arkadaşımızın en çok istediği şeylerden bir tanesi de tabii ki daha uygun maliyetli alışveriş yapabilmek. O yüzden Work and Travel programının buna da imkan sağlıyor olması güzel bir şey. Birçok arkadaşımız tabii ki markalı ürünlerden de alışverişler yapabilmeyi çok istiyorlar bu programa katıldıklarında. Maliyetler daha uygun olduğu için, kazanç da Work and Travel programında daha yüksek olduğu için. O yüzden bu programı aynı zamanda bir alışveriş fırsatı olarak düşünmek de mümkün. Bir diğer konu seyahat. Tabii ki Türkiye'de de birçok arkadaşımız, birçok vatandaşımız uçakları kullanıyor, seyahat ediyor ama Amerika tabii ki çok uzak bir destinasyon. Böylece çok uzun yolculuklar yapılarak farklı deneyimler edinmek de mümkün seyahatlerde. Size bir keşif heyecanı yaşatacağını düşünüyoruz bu tip seyahatlerin. Uluslararası aktarmalar, gümrük işlemleri, farklı diyaloglar size bu konularda da bir özgüven getirecektir. Work and Travel programına katılan birçok arkadaşımız bir dahaki sene tekrar gitmek, üniversite hayatı boyunca tekrar tekrar bu programa katılmayı da arzu edebiliyor. Böyle öğrencilerimiz de var. Tabii ki bunu sadece üniversite öğrencisiyken yapmak mümkün. üç dört defa katılabilmek de yasal olarak mümkün. Herhangi bir zorluğu yok o anlamda. Bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.